Antalya'da yaşıyorum. Ee, ilk e, üniversite sınavına bin dokuz yüz seksen yılında girdim. kırk dört yıl sonra tekrar aynı heyecanı yaşamak güzel. O günkü heyecanı hala yaşıyorum. Bu arada tabii daha önce bir üniversite bitirdim. Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölüm mezunuyum. Ama e, tabii öğrenmenin yaşı yoktur. Antalya bir e, tarih ve doğa şehri. E, ben de bir arkeoloji bölümüne girmek hedefim. E, İnşallah başaracağız. Geçmiş yılların sınav e, sorularına bakarak hazırlandım. E, yani e, öyle özel bir şey yapmadım açıkçası. Ama e, fena değildi sonuçlarım. İyi sayılırdı yani. Tabii benim için çok önemli çünkü oğlum da bu okulda okuyor. Oğlumla beraber geldim. Eşim ve oğlumla beraber geldim. Bu heyecanı birlikte yaşıyoruz. Onun okuduğu okulda sınava girmek de ayrı bir e, güzellik benim için.
Eşime başarılar diliyorum. Başarılı olacağına eminim. İnşallah istediği bölümü kazanır.
Ben babamın başarılı olacağına inanıyorum. Ben de üç yıl sonra bu okulda sınav, sınava gireceğim. Geçen sene o beni L G S, L G S sınavında e, beklemişti. Ben de şimdi onu bu- burada bekliyorum. Okey. Başarılar sana baba.
Teşekkür ederim.
Sana başarılar baba.